Merhaba, konumuz dijital çağ ve müzik. Yani bu teknoloji, platformlar, algoritmalar falan bizim müzikle ilişkimizi nasıl değiştirdi? Şöyle bir düşününce eskiden neydi? Plaklar, kasetler, belki radyoda şans eseri bir şarkı yakalamak. Şimdi milyarlarca şarkılık bir okyanus e, parmaklarımızın ucunda. Ama bu sonsuzluk hani gerçekten daha zengin bir deneyim mi sunuyor bize? İşte bu kaynağa biraz daha yakından bakacağız.
Evet, okyanus benzetmesi çok doğru.
Değil mi? Bu bolluk bir yandan müthiş heyecan verici tabii. Ama kaynakta da biraz o his var sanki. Bir ne dinlesem şimdi karmaşası da yaratıyor. Yani milyarlarca şarkı var, peki yolumuzu nasıl buluyoruz? Asıl soru belki de şu, müzik zevkimiz hala bize mi ait yoksa farkında olmadan o algoritmaların bize çizdiği patikalarda mı yürüyoruz?
Hmm.
Bir de şey var, hani o eski albüm kapaklarına dokunmak, bir koleksiyon oluşturmak, o fiziksel temasın kaybı da bir boşluk yaratıyor sanki, kaynakta da buna değiniliyor gibi.
Kesinlikle öyle. Kaynağın altını çizdiği en önemli noktalardan biri de bu algoritmaların artık ne kadar merkezi bir rol oynadığı. Yani dinleme alışkanlıklarımız, hangi şarkıyı geçiyoruz, hangisini tekrar tekrar çalıyoruz. Bütün bu veriler e, işleniyor ve bize özel listeler hazırlanıyor. Ama işin ilginç yanı şu ki, bu kişiselleştirme bizi farkında olmadan bir tür müzik balonu içine sokabiliyor. Yani algoritma, ha sen bunu sevdin al sana benzeri dedikçe bizi belki de bambaşka dünyaların kapısını açacak yeni türlerden, yeni seslerden uzak tutabiliyor.
Anladım. Yani sürekli rock dinliyorsan karşına hep rock mı çıkıyor?
Aynen öyle. Mesela sürekli rock dinleyene hep benzer tınıları sunup belki de bir caz parçasının, bir elektronik müziğin hayatına katacağı rengi engelliyor olabilir. Kaynak da tam bu noktada uyarıyor. Hani bu durum uzun vadede müzik ufkumuzu daraltabilir diyor.
Ama bir dakika, şimdi bu algoritmalar sayesinde hiç duymayacağımız sanatçıları keşfettiğimizde olmuyor mu? Ben mesela birkaç tane öyle grup keşfettim. Kaynak bu dengeyi nasıl kuruyor? Yani tamamen karşı mı algoritmalara yoksa faydalarını da görüyor mu?
Yok, tamamen karşı bir duruş sergilemiyor tabii ki. Keşif potansiyelini reddetmiyor. Ama risklere dikkat çekiyor. Yani o balona hapsolma riskine.
Peki ya listeler, ödüller, Grammy'ler, Billboard falan, onların etkisi ne oluyor bu denklemde? Kaynak bunlardan da bahsediyor sanırım. Hani algoritmanın kişisel dünyasında bu dışarıdan gelen en iyi etiketlerinin ağırlığı kalıyor mu? Yoksa en iyi artık tamamen kişisel bir şey mi oldu?
Güzel bir nokta. Kaynak evet bu ödüllerin ve listelerin popüler kültürü yansıttığını, bir nevi o dönemin havasını gösterdiğini kabul ediyor. Ama kişisel zevklerimiz üzerindeki o eski mutlak belirleyici etkisinin azaldığını ima ediyor gibi.
Çünkü müzik dediğin şey özünde çok ama çok kişisel bir deneyim. İşte tam burada nostalji faktörü devreye giriyor. Kaynağın da değindiği gibi o eskiden belki de kısıtlı seçenekler arasında bulup defalarca dinlediğimiz, bağ kurduğumuz şarkıların gücü çok başka. Sadece melodi değil onlar. Anılar, kimliğimizin bir parçası.
Hı hı.
Belki de algoritmaların bizi hep o bildik sulara çekmesi, o nostaljik, güvenli liman hissini aradığımız için bu kadar işe yarıyor. Ne dersin?
Çok mantıklı. Bu sınırlı seçeneklerin zenginliği fikri de ilginç geldi bana kaynakta. Yani az olunca daha mı değerliydi müzik? Şarkı sözlerini ezberlerdik, albümü baştan sona sindirirdik. Şimdi bir tıkla başka şarkıdayız. Çok hızlı tüketiyoruz belki de.
Evet, o derinlemesine dinleme hali azaldı sanki biraz.
Bir de şu dijital sahiplik meselesi var ki kaynak oraya da dokunuyor. Telefonlarımızda, platformlarda biriken yüzlerce, binlerce şarkı. Gerçekten bizim mi onlar? Yoksa sadece bir abonelik boyunca bize kiralanmış erişim hakları mı? Hani platform kapansa, abonelik bitse hepsi gidecek mi? O eski kaset koleksiyonunun elle tutulur gerçekliğiyle bu durum çok farklı. Sen mesela kendi dijital listelerine bakınca bunlar benim mi diye hiç düşündün mü?
Valla bu çok kilit bir soru ve kaynağın da tartıştığı temel ikilem bu aslında. Bir tarafta algoritmanın rahatlığı, kişiselleştirilmiş o konfor alanı var. Diğer tarafta ise müziği gerçekten keşfetme çabası, farklı seslere kulak kabartma, kendi zevkini bilinçli olarak şekillendirme isteği. Kaynak da tam bu noktada diyor ki, pasif dinleyici olmaktan çıkıp aktif adımlar atmak lazım. İşte ne bileyim, farklı türlere bir şans vermek, hiç bilmediğin bir radyo istasyonunu açmak, müzik üzerine yazılanları, konuşulanları takip etmek, arkadaşlardan tavsiye almak, canlı müzik dinlemek, yani algoritmanın çizdiği sınırların dışına bilinçli olarak çıkmak gerekiyor.
Peki o zaman ne yapmalı? Yani bu kadar konuştuk, kaynağı inceledik. E, algoritmalara küselim mi tamamen yoksa onlarla daha bilinçli bir dans mı etmeliyiz? Ana mesaj ne olmalı sence?
Son ve en önemli soru şu. Algoritmaların bize küratörlük yaptığı, yani içerik seçtiği ve sahipliğin de böyle havada kaldığı bu dijital dünyada sen önüne konulanı öylece kabul etmek yerine kendi eşsiz müzik kimliğini ne kadar bilinçli inşa ediyorsun? Yani merak etmek, sorgulamak, aktif olarak yeni şeyler aramak. Belki de bu dijital okyanusta kaybolmadan kendi rotanı çizmenin anahtarı gerçekten budur.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.